Merhaba arkadaşlar, kısa bir aradan sonra yine beraberiz. Hatırlarsanız birkaç gün önce kirli ve temiz toprağa fasulye tohumu dikmiştik. Bugün de onların incelemesini yapacağız. Kirli toprağı inceleyerek başlayalım. Kirli toprakta böyle çok kötü bir görüntü var. İçi saydamlaşmış olan, içi boşalmış olan, çürümüş olan ve kahverengileşmiş olan bir sürü fasulye tohumu var. Yalnız temiz toprakta öyle mi? Bakar mısınız? Bir sürü filiz vermiş. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Peki bu küçük deneyde anlaşıldığı üzere ne yapmamız gerekiyor? Sağlıklı bitkiler yetiştirebilmek için çevremizi temiz tutmamız gerekiyor. Çöplerimizi çöp kutularına ve geri dönüşüm kutularına atmamız gerekiyor. Yani soluyacağımız oksijeni bulabilmek için yeşil bir hayat yetiştirelim. Sağlıkla kalın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.